Hocam aslen Siirtli, çocukken Ankara'ya göçmüşler. Evleniyor, Eskişehir'e gidiyor. kırk yıldır Eskişehir'de yaşıyor. Ankara'da evleri varmış. Bu kişi Ankara'ya gelince namazını seferi mi kılacak?
Siirt'te doğmuş.
Evet.
Ankara'da evleri var ama o ev boş bir ev. Değil mi?
Evet, Ankara'da evleri var. Bu kişi Ankara'ya gelince namazını seferi mi kılacak diye bir soru var.
Evet, bu adam Eskişehir'de yaşıyorsa Ankara'ya geldiği zaman seferidir. Doğru. on beş günden aşağı kalacaksa seferi kılar. Sadece doğduğu şehirde babasının evi de varsa o zaman doğduğu şehre babasına geldiği zaman seferi olmaz. Asli vatan diye. Böyle bir rivayet vardır. Böyle bir fıkhi görüş vardır. Ama onun haricinde oradan taşınılmışsa artık Eskişehir'de yaşıyor zaten. Diğer her yer ona seferi oluyor. Dediğimiz gibi bu mevzuda babası eğer Siirt'te oturuyor olsaydı, o da Siirt'e gitseydi, Siirt'te seferi olmayacaktı. Ama zaten Ankara'ya gelmişler. Doğduğu şehir Siirt. Bu noktada ne Siirt'te babası orada olmadığı için artık ne Siirt'te ne de Ankara'da, çünkü Ankara doğduğu şehirde değil. Asli vatan olmaz, hepsinde seferidir. Eskişehir kendi vatanı, orada seferi olmuyor. Birkaç yerde evinizin olması o memleketlerin sizin ikamet vatanınız olmasını sağlamaz. Evin olması, ehil olması diye fıkıh kitaplarında geçer. Zaten şimdi öyle şeyler de yok. Birden fazla evlilik pek yok yani. Yani adam birkaç, birden fazla evli olsa bir hanım orada, bu şehirde, bir hanım da, yani o evlerde yaşanan var, yaşayan var. O zaman oraya gitti mi seferi olmuyor. Ayrı bir konu. Şimdi öyle durumlar da pek yok zaten. Onun için bir yerde boş bir evinizin olması, yazlık oluyor mesela bazı insanların veyahut da köyde bir evi oluyor. O köyde doğmadıysanız, babanız orada oturmuyorsa orada eviniz olması orasını size vatan yapmıyor yani. on beş günden az kalacaksanız oralarda seferi oluyorsunuz. Esas bunun üzerine yani. Doğduğun şehir, anne baban da oradaysa oraya gittiğin zaman seferi olmazsın. Onun haricindeki şehirlerde on beş günden az kalacaksan hepsinde seferisin.
Hocam Halep alındı elhamdülillah. Bunun devamı gelir mi? Nasıl olacak?
Elhamdülillah. Gelsin inşallah. Biz öyle istiyoruz. İsrail'e kadar dayansın devletimiz. Ondan sonra İsrail kedi gibi mi miyavlayacak, aslan gibi kükremeye devam edecek, görelim bakalım. Yani karşısına almış güçsüz insanları, ne derse höt dese hemen boyun eğen insanları oradan kendini aslan zannediyor. Gelelim biz sınırına, hadi bize atsın bakalım.
Füze atacakmış, bomba atacakmış, bilmem ne yapacakmış. Devamı gelsin diye ümit ediyoruz. Gitsin bu iş, ta Esad'ın bir şey yapabildiği yok. Görünen o ki. Golan Tepeleri derler. Zaten o Golan Tepelerinin bu tarafı Kasiyun Dağı'dır. Kasiyun Dağı Evliyalar Dağı'dır, Peygamberler Dağı'dır. Orada senede bir manevi içtimaları olur. Peygamberler ruhlarının, evliyaların ruhlarının. O Hazreti Habil'in şehit edildiği mağara var orada. Onun için işte o mübarek bir yer orada. Onun eteğinde de zaten Büyükşehir Efendi Abdullah Dağıstani Hazretleri'nin kabri şerifi var. Dergahımız, asıl mekan eskiden yani merkez orasıydı. Dağıstani Hazretleri zamanında, sonra Şeyh Nazım Hazretleri zamanında Kıbrıs oldu. Şimdi Şeyh Mehmet Efendimizin devri, onun için İstanbul'dur merkezimiz. Velhasıl Kasiyun Dağı'nın eteğinde en üst kademede Abdullah Dağıstani Hazretleri, onun birkaç mahalle aşağısında Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin türbeleri var. Mübarek bir dağdır. Onun arka tarafında zaten o dağa çıktığı zaman o Golan Tepeleri de gözüküyor orada. Velhasıl oraları hepsini inşallah alalım. Ondan sonra görsünler bakalım nasıl Müslümanlara yardım ediliyor, nasıl yardım edilmiyor. Öyle <laughs> karşısına almış, elinde taştan başka bir şey yok. Eziyor, biçiyor onu bütün teknolojik silahlarıyla. Ondan sonra zafer kazandım diye sevinen bir ödlek, titrek, kaypak insan bu tipi İsrailliler. Ondan sonra görelim bakalım ne kadar yüreklisiniz, ne kadar değilsiniz. İnşallah devletimiz siyasetini bu şekilde devam ettirsin. Durmasınlar yani. Durmasınlar. Hazır başlanmış, Rusya çekilmiş, anlaşmalar yapılmış zaten. Rusya oradan çekilmiş. Daha kim tutar <laughs> Türkiye'yi? İnşallah Halep zaten bizim idi. Şam-ı Şerif asıl mübarek. Oralar oralar inşallah hep alınır. Böyle gideriz ziyaretine hep beraber. <laughs>